Sizin buralar mı güzel bizim buralar mı? Gezemedim bilmiyorum. Ama insanlarınız çok yardımsever. Aa bak şimdi öyleyizdir yalan yok. Ve çok güzel. Mesela Bahar. Kardeşi Hande. Nasıl ya? Bahar'la Hande mi dedin? Evet. Onları tanıyor musun? Yok canım. Nereden <laughs> tanıyacağım? Vay yengem ne zahmet <gülüyor> ettin ya. <laughs> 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 çok yeme. Güzel yemekler yaptım. Ya yapmasaydın yengem be. Hoş geldin Ahmet. Oo, Hancı İlgi teyze. Öpeyim. İstemem. Vallahi hiç değişmiyorsun ha. Taş gibisin maşallah. Teşekkür ederim Ahmet. Şimdi dinle beni. Siz de dinleyin. O ihtiyara hmm. Her şeyi söyleme zamanı geldi. Vallahi söyleyelim, vallahi söyleyelim Angeliki teyze. Çünkü biliyor musun, ben de hiç sevmem aslına bakarsan papyon Kamil yani. Anne lütfen başlama gene. Başlarım. Bak Ahmet, dayı ailesini inkar ediyor. Mama? Ne? Çünkü o moruktan korkuyor, öğrenecek diye. Vallahi öyle bir korkuyor ki, üç buçuk atıyor, üç buçuk buçuk buçuk. Üç buçuk, üç buçuk. Üç buçuk. Aa, bu kadarı fazla. Aa, yenge olur mu öyle şey? Vallahi ben de söylüyorum aslında dayıma biliyor musun? Diyorum ki sen boş ver papyon Kamil'i. Çünkü git ailene bak, ailenin çocuklarının başında dur. Baksana şu garip anlara ya. Şu gariba bak, Allah'ını sen görüyor musun? Bak, ha, aslan ha. yeğenim benim, nasıl da yakışıklı. Bak, şuna bak. Bak, ha. gariba, bak. Ah, gördün mü? Aslan oğlum Ahmet. Ahmet, aç şu telefonu. Of, of! Gene sessiz aldı bu. <laughs> <laughs> Alo. Ha, taki sen misin? Ben de Calliope'yi arayayım diyordum. Ya Ahmet'i arıyorum, açmıyor telefonunu. Ahmet çocukları bırakıp döndü mü? Yok. Calliope yemeğe alıkoydu onu. Ne dedikse... Pes etmedi. İlah tıkır. Bırakmam diye tutturdu. Ne? Yemeğe mi? Eyvah, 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 eyvah. Ya bizim Ahmet boşboğazdır. Gevezenin önde gidenidir. Hele bir kadehiz. Ne dediğini bilmez. Peki, işinin gücünü bırak doğru bizim eve. Hadi doğru bizim eve. Aa, giderim gitmesine de... Ee, ...beni eve sokar mı bilmem. Biliyorsun, o eve adım attırmadı. Hay Allah bak bu telaştan unuttum. Takici bak, güzel bir çiçek yaptır, tamam mı? Ha git böyle güzel sözler söyle, iltifat et, şiir söyle. Hatta yeniden evlenme teklif et. Ne olur, ne olur Ahmet'i yalnız bırakma Taki. Yalancı İsmail Efendi. Git bak buraya ne dizim be? ne dizim? Ne bağırıyorsun baba? Ha. Adam üstünü değiştiriyor. Akşam Ali gezmeye gideceğiz. Madem iyiydin gidecektin gezmelere... ...ne diye bıraktın sayımları başka günlere? Güve! Baba! Ha? Kocama bir daha güve deme. Bah, ne diyeyim? Eşek arası mı diyeyim? Hı? Küpek balığı mı diyeyim? Ne diyeyim? Ya buraya. Şimdi bak bu Bodur Ahmet var ya, Bodur beraber kurmuşlar çete. Kara güveler çetesi. Çok değerli kendimi. Gidecek Musa ihbar edeyim yani herife. Görürüz bunlar be. Nerede o Ahmet şimdi at toz? Yok ortalıkta. Nerede bu herif? Yeter artık baba. Söylenip durma adamın tansiyonunu çıkaracaksın. Aa ne bağırsın babana be? Ne bağırsın babana? Bağır o İsmail kocana. Be baban çalışır. İsmail kocun seksek oynar. Tabii. Evet. onun yüzünden gecikti bu sayım yani. Aa bak gördün mü baba? Sen kendi ağzında söyledin. Demek ki sayım işleri mühimmiş öyle mi? Senin beğenmediğin İsmail'im yapıyor senin o bütün önemli işlerini. Bunu da karar verirken herhalde göz ardı etmezsin. Bana bak baba, eğer İsmail'imi dağıtıma göndermeye devam edersen... ...bütün o önemli işlerini tek başına yaparsın, haberin olsun. Parayı verince... ...borumu öttürecek çok adam bulurum. İnanmıyorum ya. İnanmıyorum. sosyal mı çıkacağım üstünü karşısına? Ne yapsam? Şu bandanı falan mı taksam ha? Alttan hiç görünmüyor sanki saçların. Of Bahar ya! Hepsi senin yüzünden! Benim yüzümden mi? Sen de o Adonis gibi nankörsün. Ben mi tutturdum saçlarını boyayalım diye? Bu şahane rengi sen tutturdun ama. tamam anne bak ağlama. Ya üstün seni beğenip sevecekse sen olduğun için yapmalı bunu. Böyle saçlarını boyadın diye değil. Yarın ilk iş kuaföre gider düzeltiriz tamam mı? Ben sadece benim beğensin istemiştim. Bana da farklı göze baksın istemiştim. Benim ona baktığım gibi. Cık, canım benim senin o güzel gözlerin yeter. Bak şimdi ben senin gözüne bir kalem çekerim. Üstün gözlerine bakmaktan saçlarına bakamaz. Öyle mi diyorsun? Tabii ki. Vay vay, annelerin sultanı, <laughs> döktürmüşsün yine. <laughs> Ay sakızlı muhallebi yaptım, üzerine de vişne sosu döktüm, çok güzel oldu. <laughs> Vallahi askere gitmenin en güzel yanı da askerden dönmekmiş ha. <laughs> Kutlaması kırk gün, kırk gece sürüyor. Ay ya üstüm bozmasana oğlum. Hacerler de geliyor, muntazam dursun. Atiye'nin sunumu kötüydü mü dedirteyim? O kadar dümbelenin ağzına laf mı vereyim şimdi? Bilmem. Ha misafir mi geliyor? Ay söylemedin mi? Yo. Niyazilerle İsmail'ler geliyor. Ee, sen niye süslendin böyle? Parfümü de boca etmişsin üstün. Figen'le çıkacağım da dışarı şimdi. <laughs> Olmaz oğlum, bu kadar insan seni görmeye geliyor. Vallahi bu sefer hiçbir yere gidemezsin üstün. Otur oturduğun yerde, ayıp. Allah Allah, e ne bileyim anne ben bana söylemedin ki. Kıza ayıp olacak şimdi, ne diyeceğim? Ay hiç olur mu oğlum? Hem bu Figen nereden çıktı? Ne biçim kızı öyle? Benim bildiğin tam tersi olur. Sen onu almaya gidersin, o niye seni almaya geliyor? Cık, vallahi Atiye Sultan, senden korkulur. <laughs> <laughs> sen değil oğlum, sen değil kızlar korksun kızlar. Benim bir tanecik şehzadem var. Onu da olur olmaz cariyelere kaptıramam üstün. Ha, geldi işte kız. Ne diyeceğim ben şimdi ayıp olacak. Misafirleri dayıp gözün aydına geliyorlar. Ben şimdi onu münasip bir dille gönderirim. Ya kıza ters davranma anne tamam, ayıp tamam, Tamam tamam. Bak ya. Ulan bu da güzelmiş ha. Aa merhaba. Siz üstümde annesi olmalısınız. Ben Figen. Ben de Atiye. Merhaba kızım. Şey, biz bugün üstünle buluşacaktık. Kendisi evde değil mi? Ay kızım üstün nasıl hasta bir bilsen. Yatıyor çocuk, yatıyor. Hay Allah, nesi var? Bilmem, üşüttü herhalde. Şey, bir geçmiş olsun deseydim. Yok, oh, deme. Deme kızım, çok bulaşıcı olabilir. Sen en iyisi birkaç gün üstünü arama. Bak zaten akşam dolu evine git sen. Yani dolaşma bu saatte, bu elbiseyle sokaklarda. Hadi kızım, iyi günler, iyi günler. Ama şey... Yiğit. Yavrum bebek misin sen ha? Bebek misin? Hadi aç ağzını, hadi yorma beni, hadi. Filiz. <laughs> yiğidim benim be, <ya>, afiyet olsun. <laughs> oh. Ee, Filiz'im kocanın ne yaptın? Vallahi kurt gibi açı var. Yemek memek yok. Nasıl yemek yok? Ya kocana hiçbir şey ayırmadın mı? Ayırmadım. Kocası karısına hiç hediye almadığı gibi bir de bunu yalan malzemesi olarak kullanıyorsa... ...o kadın kocasına yemek ayırmaz. Aşk olsun, yani ben sana şimdiye kadar hiç hediye almadın mı? Almadın. ya bütün şiirlerimi sana yazdım be. <laughs> bu Hacer yengenin de ağzında baklığı ıslanmıyor konumuz bana Hacer ablanın bunu söyleyip söylememiş olması değil. Konumuz senin bana hiç hediye almıyor olman. Anneciğim sen üzülme. Ben aşıklarımı biriktirdim sana ben hediye alırım. <laughs> <laughs> Canım benim. Ha. Bunda evlat mı doğurdun, rakip mi doğurdun belli değil ha. Neyse ben bir yukarı çıkayım. <laughs>